Evet arkadaşlar, merhaba herkese tekrar. Yaklaşık valla ne diyeyim size, bir otuz otuz beş dakikadır bekliyorum. altı yetmiş beşlik bir order aldım ve son beş saniyede accept dedim. Şimdi bilgisayarımı topluyorum ve yola çıkıyoruz. Bilgisayarı kapattık. Yola çıkıyoruz. Hadi bakalım. Evet, ilk orderımız Ciao. Nasıl okunuyor bilmiyorum, herhalde İtalyanca. Ciao diye okunuyor. Bilmiyorum ama pasta, yani makarna, pasta, burada makarna demek. Bilmeyenler için. Bilenler de şimdi diyecekler ki abi ne anlatıyorsun ya? Onu da bilmeyen var mı? Diyecek, biliyorum. Ama bilmeyen olabilir. Onun için de pastanın makarna olduğunu söyleyelim. Biraz da böyle boş boş konuşuyorum. Zaman kazanmak için şu emniyet kemerini bir bağlayayım. Evet, ilk order'ımız. İlk order'ı reddetmiyoruz arkadaşlar. Ve gidiyoruz. Çok da sevdiğim bir restoran değil çünkü oraya gidiyorsunuz. İlk önce size çok sıcak bir karşılama yapıyorlar. Göstereceğim zaten size de. İnşallah yüzümü kara çıkartmazlar. Çok sıcak bir karşılama yapıyorlar. Sonra pick up order dediğiniz zaman ya da DoorDash'ten geldiğinizi söylediğiniz zaman ikinci sınıf vatandaş muamelesi yapıyorlar. Ve yüzünüze bile bakmıyorlar. Çok ilginç. Oranın herhalde çalışma prensibi bu herhalde oradaki çalışanların. Onlara bunu öğretiyorlar herhalde. İnsanlara değer vermemeyi ve mesleklerine, yaptıkları işlere saygı duymamayı öğretiyorlar herhalde. Bu tip şeylerle çok karşılaşacaksınız. Bence hiç moralinizi bozmayın arkadaşlar. Çünkü biz bu işi para kazanmak için yapıyoruz. Hayatımızı idame ettirmek için yapıyoruz. Böyle şeyleri lütfen kafanıza takmayın. Bu konuyla ilgili de konuşuruz ayrıca. Çünkü bazı kişilere bu işin ağır geldiğini biliyorum. Özellikle Türkiye'den iyi bir iş adamı iken ya da iyi bir iş sahibi iken, iyi bir meslek sahibi iken buraya gelip de bu işi yapmak bazınıza ağır geliyor. Bunun farkındayım. Ama bununla ilgili de detaylı bir şekilde konuşuruz daha sonra. Şimdi makarna almaya gidiyoruz. Gideceğiz. Nereye gideceğimizi de bilmiyorum. Çok fazla uzak değil. iki buçuk mil gibi bir mesafeye gideceğiz. Hadi o zaman. Evet arkadaşlar, geldik şimdi Tori'nin order'ını almaya. Evet, şöyle bir yere giriyoruz. Buradan giriş var mı? Var. Özellikle telefonu sakladım ki görmesinler. Hi. A pick up order. Tori. Thank you.
Gördüğünüz gibi teşekkür ettik. Cevap bile vermedi. Elimde kamerayı görünce zaten benim müşteri olmadığımı anladı. Ya buradaki bu kız gerçekten, insanları seviyorum ama bazı insanlar gerçekten sevilmeyi hak etmiyorlar arkadaşlar. Gerçekten. Hani bir teşekküre karşılık verilmeli ya. Ha bir teşekküre karşılık verilmeli ya. Bir, bir şey değil denmeli. Yani bu dil, dil aşınmaz. Dil aşınmaz ama bu kız devamlı böyle. Bu kız sürekli böyle. Çok ayıp bir şey bu ya. Gerçekten çok ayıp bir şey. Yani neyse, diyecek bir şey bulamıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Bakalım. Confirm pickup diyelim. Şimdi yine San Juan Capistrano'dayız. iki nokta bir millik yola gidiyoruz. sekiz dakika. Ve yola çıkıyoruz. Hadi bakalım. Evet, bakın, bakın da görün. İnsanlar nasıl evlerde yaşıyorlar arkadaşlar. Şöyle bir etrafı da göstereyim. Çevre düzenlemesini falan. İnsanların nasıl evlerde yaşadıklarını görün. otuz yedi yüz yetmiş bir Tori'nin evi burası. Girelim bakalım. Şu bahçeye bakın, ne kadar güzel ya. Burada bir oturma şeyi var. Süper. Tabii bu Amerikalıların da şöyle bir şeyi var arkadaşlar. Bu kadar güzel ve büyük evlerde oturuyorlar mesela. Bahçeleri oluyor, bilmem neleri oluyor. Şunu bir halledeyim de söyleyeceğim şimdi. Evet, çektik fotoğrafını da tamamladık. Evet, onu diyorum. Mesela çok güzel balkonları oluyor. Evlerin balkonları var. Ee, her şeyi var. Yalnız şöyle yerler yapıyorlar kendilerine. Bakın bu sandalyelerde, bu masada ben şöyle söyleyeyim size. Bakın bu evde oturuyor mesela hanımefendi, bana sadece iki dolar bahşiş vermiş. Zenginlerden daha az bahşiş alabiliyorsunuz bu arada. Onu da antiparantez söylemiş olalım. Evet, yani balkonları oluyor. Şeyleri böyle güzel büyük bahçeli. Ya bir kere oturmuyorlar biliyor musunuz? Bakın şu karşıdaki eve bakın. Çok güzel. Şuraya bakın. Şu eve bakın. Harika yerler ya. Ama bu insanlar kesinlikle dışarı çıkıp oturmuyorlar. Mesela Türkiye'de balkon kültürü vardır. Biz Türkiye'deyken balkondan içeri girmezdik. Evin içinde oturmazdık biz ya. Otururduk, balkonda otururduk. Yani sohbetlerimizi yapardık, havamızı alırdık, ne güzel yemeğimizi balkonda yerdik falan filan. Mesela o günleri özlüyorum. Burada da yaşatmaya çalıştık ama burada da olmuyor. Hani biz bahçeye falan çıkıyoruz. Bahçede falan oturuyoruz. Yemeğimizi de yiyoruz bazen.
Ama buradaki insanlara bakıyorum. Kesinlikle hak edilen, hak eden yerlerde hak ettiği gibi oturmuyorlar. Öyle bir saçmalık var burada yani maalesef. Hani evleri görseniz dersiniz ki ben burada şunu yaparım, bunu yaparım falan. Bu insanlar ruhsuz arkadaşlar. Gerçekten ruhsuzlar. Bakar mısınız? Hiç hayat belirtisi yok. Hayat belirtisi yok ya. Şöyle bu kadar büyük sitede bakın. Bir tane hayat belirtisi yok. İnsan yok ortalıkta. İşte Amerika'nın bu durumunu sevmiyorum ben. Normalde buralarda şu anda ne bileyim cıvıl cıvıl çocuklar falan koşturuyor, oynuyor falan oyun olması gerekmiyor mu sizce de ya? Bakar mısınız evlere? Yazık. Bu kadar paraya yazık. Bakın çakal. Gördünüz mü çakalı? Nereye gitti o? Bakın şurada. Bak bak. Gel. Bakın koşuyor. Bunlar çakal. Amerika'da maalesef bunlar var ve e, saldırıyor arkadaşlar. E, nerede yaşadıkları hakkında hiç kimsenin bir fikri yok. Ama siz de canlı canlı eğer görebildiyseniz inşallah görmüşsünüzdür, bir çakal görmüş oldunuz. İşte hep vay çakala bak, çağala bak dediğimiz çakallar bunlar işte. <laughs> Evet, toplanma alanına geldik yine. Bakın Chick-fil-A'in oradayız yine. Burada oturup biraz bekleyeceğiz. O sırada da size bir şey sormak istiyorum. Arkadaşlar, sizce başarının önündeki en önemli engel nedir? Başarının önündeki en önemli engel egodur arkadaşlar. Egolarınızdan, eğer ki Amerika'ya gelecekseniz egolarınızdan arınıp gelmeniz gerekiyor. Egoyla buraya sakın gelmeyin, hiçbir şey yapamazsınız. Geçmiş hayatınızla buraya gelirseniz, geçmiş mesleklerinizle, geçmişte yaptığınız başarılarla, elde etmiş olduğunuz başarılarla, geçmişte okuduğunuz okullarla, kazandığınız başarılarla buraya gelirseniz burada hiçbir şey yapamazsınız. Geçmişle yaşamayacaksınız arkadaşlar burada. Geçmişte yaşamak diye bir şey burada yok. Burada gününüzü yaşayacaksınız ve günlük başarılar elde edip gününüzü kurtarmaya ve çalışıp para kazanmaya bakacaksınız. Buradaki hiç kimse sizin kariyer geçmişinize bakmıyor. Bir doktorla da oturup sohbet edebilirsiniz. Bir bahçe işleriyle uğraşan insanla da oturup sohbet edebilirsiniz. Ve onlar da birbirleriyle sohbet edebilirler. Türkiye'den geldiğiniz kuralları unutun. Bakın burada tanıdığım arkadaşlarım var. Bunu daha önce bahsetmiştim size. Daha önce yaptığı işlerle geldi buraya.
Ve hala daha hiçbir şeyi içine sindiremiyor. Hiçbir şey hakkında atılım yapamıyor. Hala geçmişte şunu yapmıştım, bunu yapmıştım, altımda bu kadar personel çalışıyordu, işte bilmem ne falan filan şeklinde konuşup burada kendi ayağına kurşun sıkıyor maalesef. Yani böyle olmamanız gerekiyor. Onunla da çok konuştum bu konuyu. Ama lütfen bunu yapmayın. Bunu yaparsanız kendi kendinize zarar verirsiniz ve kendi, eğer ailenizle geldiyseniz ailenize de zarar vermeye başlıyorsunuz bir süre sonra. Onun için bazı şeyleri kabullenip buraya gelmeniz gerekiyor. Bu çok önemli bir tavsiye aslında. Hani basit gibi görünen ama çok önemli bir tavsiye. Burada artık Türkiye'deki hayatınızı siliyorsunuz. Siz Türk değilsiniz. Burada Amerikalısınız arkadaşlar. Amerika'da doğup Amerika'da yaşamaya başlıyorsunuz artık burada. Onun için bu tavsiyemi dikkate alın ve başarının önündeki en önemli engele takılmayın. Lütfen. Egonuzdan arının. Egonuzu bir ceket gibi çıkartıp Amerikan konsolosluğuna asın arkadaşlar. Ve o şekilde gelin. Bu da benden, kardeşinizden küçük fakat önemli bir tavsiyeydi. Şimdi tekrar bekliyoruz bakalım ne kadarlık order gelecek. Şu anda altı dolar yetmiş beş sentteyiz. Şöyle gösteriyorum. Bakalım saat de yediyi sekiz geçiyor. Bugün schedule'ımı dokuza kadar aldım ama bakalım iyi giderse işler dokuza kadar çalışırım akşam. Eğer gitmezse de erkenden bitiririm yine. Evet arkadaşlar, ikinci order'ımız çok fazla bekletmedi. Bu arada onu söyleyeyim size. üç buçuk mil dokuz buçuk dolar. on saniye kaldı. Hemen kabul edelim. Nereden aldık? Chick-fil-A'den. Evet, şimdi iniyoruz arabadan. Hemen zaten burasıydı Chick-fil-A, biliyorsunuz. Hemen arrive at store dedim. Ve Mark. Mark'ın order'ını almaya gidelim bakalım. Chick-fil-A'den fena olmayan bir order geldi. Güzel. Çok da fazla reddetmeyelim. Bu arada size önemli bir bilgilendirme yapacağım biraz sonra. Yani bu büyük ihtimalle burada yaşayanları, e, yaşayanlar yaşadılar zaten. Buraya gelecek olanları da ilgilendiren bir bilgilendirme olacak. Onun için şu order'ı bir alalım. Ondan sonra tekrar döneceğim size. Hello.
Hi, how are you?
Hi. Pick up for Mark.
I think it's just getting ready.
Okay. Evet, hazırlıyor order'ı şu anda.
It's Emily.
Thank you very much.
Okay.
Bizimki biraz büyük bir order zannedersem. Aslında yok. Büyük order değilmiş sadece.
John, when you get a chance, I realized I wanted a oh.
İki tane sandviç var. Üç tane sandviç var. Bir tane de patates kızartması.
I realized I wanted a drink.
Hepsi bu kadar.
Do I know what drink yet? No, so don't rush.
Bakın ne kadar da cilveli yandaki arkadaş.
Do you need help with anything today, boss?
Yes, pick up for Mark.
From Mark?
Aha. Evet, hazırlandı. Şimdi geliyor bana order'ım.
Right here for you, boss.
Thank you.
Have a good one, dog.
You too, thank you. Evet. Şimdi arkadaşlar o önemli bilgilendirmeyi sizinle paylaşayım. Bugün takipçi kardeşlerimden bir tanesi geldi. Bayağı sıkıntılı ve üzüntülü geldi ofisime. Dedim hayırdır, ne oldu? Dedi ki hesabımı kapattılar. Tabii ben de çok üzüldüm bu duruma. Büyük ihtimalle, büyük ihtimalle değil yüzde yüz DoorDash'in I R S'le başı derde girdi. Çünkü kaçak hesap çok fazla arttı bu aralar. Ve insanlar kaçak hesaplarla çalışmaya başladılar. Kaçak, kaçak hesap demek arkadaşlar insanların vergi ödememesi demek. Vergi ödemediği zaman da I R S'in tabii ki zarara girmesi demek ve bu durumdan rahatsız olması demek. Ve I R S rahatsız olursa gerçekten çok fazla insanın canını yakar. Rahatsız olduğu tarafın canını çok fazla yakar. O yüzden DoorDash'e bir dava açmış galiba I R S ve DoorDash'ten bütün kaçak hesapları kapatmasını istemiş. Ve bu dün ve bugün, daha doğrusu bugün itibariyle DoorDash ne kadar kaçak hesap varsa bunların hepsini kapattı. İnsanlar kan ağlıyorlar şu anda maalesef. Maalesef de diyemiyorum. Üzüldüğüm insanların durumu ama aslında aslına bakacak olursanız olmaması gereken bir şeyi yapıyorlardı zaten. Ama ne olursa olsun herkesin ekmek kapısı şu anda kapandı gibi gözüküyor. Ve insanlar harıl harıl kiralık hesap aramaya başladılar. Bilginiz olsun, hani buraya gelecekseniz işte kaçak hesap kullanırım şeklinde artık bunu zannedersem I R S çok büyük oranda engelledi ve ona göre hesabınızı, kitabınızı yapın, tavrınızı ona göre alın, o şekilde planlarınızı yapıp gelin. Öyle söyleyeyim size. Tabii ki, ki hesap kiralayanlar var. Hesap kiralamaktan bahsetmiyorum ben tabii burada. Benim bahsettiğim şey tamamen farklı. Kaçak hesap açmak, öle, ölen insanların üzerinden, yani ölen insanların şeylerini buluyorlar. Nasıl buluyorlarsa bunu da Türkler yapıyor zaten. Ölen insanların sosyal güvenlik numaralarını bulup bu sosyal güvenlik numaraları üzerinden DoorDash'ten hesap açıyorlar. Ve bu insanlar ölü oldukları için kazanılan para kesinlikle I R S'e vergi olarak ödenmiyor.
Yani bu, bu sene çok büyük bir patlama oldu bu kaçak hesap e, açılması konusunda. Ve bunu sektör haline getirdi Türkler. Hani söylüyordum ya size, satılık hesap var, kiralık hesap var falan filan e, şeklinde. Satılık hesabın ne olduğunu anlayamıyordum başlarda. Ama siz de bilin ki satılık hesap bu demek ve bunları almayın. Bu insanlara da ekmek kapısı açmayın arkadaşlar. Böyle sahtekar, düzenbaz insanlara ekmek kapısı açmayın. Başkalarından kiralayabiliyorsanız kiralayın. İnşallah o kiraladığınız insanlar da tabii ki dürüst olması lazım. Onunla ilgili de birçok hikaye var bende. Bende hikaye bitmez zaten. Evet. Kapıda karşıladı beni. For Mark, right?
Yes, sir.
Okay. <laughs> Thank you so much.
You're welcome. Yeah,
Have a good night. Thank you. Evet, Mark'a ikinci defa getirdik. O beni tanıdı. Bilmiyorum. Bakın dört dolar da bahşiş vermiş sağ olsun. Nakit olarak da bahşişimizi aldık. Yani şimdi complete delivery steps diyelim. Bakın mesela fotoğraf çekemiyoruz şimdi buradan. Handed order directly to customer dediğimiz zaman direkt olarak müşteriye verdik dedik ve teslim ettik bu şekilde. Bakın beş dolar da buradan vermiş adam. Görüyor musunuz? Yani veren veriyor arkadaşlar ya. Veren veriyor bakın. Adam dokuz dolar bana bahşiş vermiş mesela toplamda. Helal olsun. Helal olsun adama. Verdiğim emeğe de helal olsun. İşte böyle olduğu zaman insan gerçekten hem teşvik oluyor hem de hoşuna gidiyor insanın. Yani çünkü biz hepimiz para kazanmaya çıkıyoruz sonuç itibariyle dışarıya, değil mi? Vallahi helal olsun adama. Çok çok sevindim. Çok mutlu oldum. Evet. Şimdi bekliyoruz bakalım. Toplanma alanına doğru gidelim ama. Burada beklemek olmaz. Yine de kırmızı alanın içindeyim bakın. Kırmızı alanın içindeyim ama şu siyah alana doğru, Taydara'nın oraya doğru gidelim diyorum. Oraya gittiğim zaman gerçi yine büyük ihtimalle şeyden alacağız. McDonald's'tan alacağız ama olsun. Gidelim bakalım. Hadi. Evet arkadaşlar, on yetmiş beşlik bir order aldık. Bakar mısınız saate kaç oldu? Saat sekizi beş geçiyor şu anda, dört geçiyor. Yani neredeyse beş geçiyor ve biz on yetmiş beşlik bir order aldık ve bu order da zaten, hop şuradan döneceğiz. Bu order da zaten bayağı uzun bir mesafe. Yani bugün yine çuvalladık. <laughs> Bugün yine çuvalladık arkadaşlar. Bütün kazandığımız para yirmi beş dolar civarında. Gördünüz zaten biraz önce. Yani bu aralar iyi değiliz arkadaşlar. Bu aralar iyi değiliz.
Saat saat altıda çıktığımız bu yolculukta saat sekiz beş geçiyor oldu. iki saatte kazandığımız para maalesef maalesef yirmi beş dolardan fazla değil. Bakalım iyi günler de gelecek inşallah ya. Şu order'ımızı bir alalım da önce. Evet, geldik. Chelsea için geldik. Rita's Italian Ice. Herhalde dondurma olduğunu düşünüyorum ben bunun. Evet, dondurmacı. İtalyan dondurmasıymış. İlk defa geldim buraya. Bakalım şimdi içeriye.
He's the only one that answered when the register was working.
Hi.
Hi.
Pick up for Chelsea.
Um. One sec. It's over here. Let me. Oh. GoPro. Are we gonna be on TikTok?
Yeah.
Yeah, are we on camera?
Yes. <laughs> Hi.
Hello.
Say hi, thank you. <laughs> Thank you.
Yeah.
Have a good one.
You too. Bye bye.
Bye bye. Evet arkadaşlar, gördünüz. Böyle güzel tepkiler veren insanlar da var. Hoşuma gidiyor tabii. Aslında böyle insanları videonun içine çekebilsem sizin için de çok ilginç, benim için de çok güzel bir deneyim olur ama tepki almaktan korkuyorum ya. Yani ne bileyim ben, birisi beni reddettiği zaman herhangi bir konuda benim modum direkt düşüyor. Kendi modumdan korktuğum için aslında bu tip şeyleri yapmıyorum ama belki bakarsınız ileride bu damarımı çatlatırım ve daha güzel videolar falan çekmeye başlarım. Belki daha eğlenceli bir şeyler yapmaya başlarım. Mesela bu benim için sanki bir teşvik oldu gibi bir şey. Nerede bu ke- emniyet kemeri ya? Evet. Confirm pickup diyelim ve evet arkadaşlar, gidiyoruz. Nereye biliyor musunuz? yedi nokta üç mile gideceğiz. on altı dakika. Gerçekten kötü bir order almışız ama yapacak bir şey yok. Çünkü işlerin hiç iyi olmadığı bu dönemde ne alırsak kârdır ve tabii ki DoorDash bu aralar bayağı bir, dedim biraz önce anlattığım gibi size, DoorDash bayağı bir sıkıya almışken bu işleri bazı şeyleri reddetmek de doğru gibi gelmiyor bana. O yüzden de aslında biraz da tırstım. <laughs> Açık söylemek gerekirse biraz da tırsıyorum, o yüzden alıyorum orderları. Normalde alınacak bir order değil, açık söyleyeyim size yani. Evet arkadaşlar, geldik Laguna Beach'e. Uzun bir yolculuktu. Şimdi bu İtalyan dondurmasını Chelsea'nin evine bırakacağız. altı yüz on bir numaraymış. Bakalım altı yüz on bir numara neresi? Burası kaç?
Evet, altı yüz on bir. Şöyle gelelim. Şöyle bırakalım. Bir de dışarıya bıraktığım için şunun bir fotoğrafını çekeyim ben. Evet. Done diyelim. Şimdi dışarı bıraktığımız için şuradan ben zil de çalmak istiyorum. Çünkü dondurma bu. Dondurma olduğu için gelip alsın. Eridikten sonra bir anlamı yok çünkü. Finish diyorum. Ve bakalım. Bakın işte kazandığımız para on altı yirmi beş değil tabii. on altı yirmi beş artı on dolar da, yani yaklaşık yirmi altı yirmi yedi dolar para yapmışız işte. Yani bugünkü rızkımız da bu kadarmış herhalde. Böyle diyelim. You are welcome. Bugünkü rızkımız da bu kadar diyelim ve kapatalım mı artık, ne yapalım? Saat dokuza kadar schedule'ım var. Saat sekiz yirmi beş, saat sekiz yirmi sekiz. Artık bu saatten sonra da bir şey geleceğini düşünmüyorum. Yani bugünü, e, yirmi altı yirmi yedi dolarla kapatmış olduk. E, yine verimsiz bir gündü. Yine hoş olmayan bir gündü ama bugün herkesle konuştum. E, hatta Fırat'la bile konuştum ki Fırat'ın çok kuvvetli bir hesabı var. O bile dedi ki abi bugün dedi berbat. Bugün çok kötü dedi. Elçin'le konuştum, rezaletti. Mehmet diye bir arkadaşım var, konuştum. Çok kötü abi dedi. Bugün bir farklı bir tuhaflık var. Bir kötü, e, bugün herkesin kötü. Onun için inşallah bundan sonrası iyi olur diyerek ümidimizi kaybetmeden, pozitif enerjimizi kaybetmeden Allah'tan istemeye devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, çok teşekkürler seyrettiğiniz için. Yine üç order. Yani standart artık biliyorsunuz ben <laughs> üç tane order götürebiliyorum iki saatte artık. Bu artık rutin hale geldi. Çok teşekkür ederim seyrettiğiniz için. Beğenilerinizi, takiplerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin. Hepinizi çok seviyorum. Sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz.